Merhaba arkadaşlar. Bugün MediaMarkt mağazasındayız. Almanya serimize devam ediyoruz. Fiyatları görüyorsunuz. 4000 euro. Bu galiba mağazanın en pahalı ürünü. Ama 4000 euro dediğinde mesela şöyle eğilip bakıyoruz. 88 euroya aylık taksit yapılabiliyor. O yönden iyi bir şey. Normal bakalım başka neler var. Normal bir televizyon şöyle LG 2100 euro. Çoğu daha ucuz. Buralar biraz pahalı galiba. Normalde şöyle gidelim. Başka neler var? Bu tarafta ev ürünleri var. Şöyle geldiğimiz zaman şu 10 euro mesela. Şu 15 euro. Küçük tost makineleri. Şöyle görüyorsunuz. Birazdan teknolojik ev aletlerine gideceğiz. Pardon, telefon, bilgisayar gibi aletlere bakmaya gideceğiz. Biraz daha ilerleyelim. Küçük kahve makineleri 41 euro. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle kulaklıklar var. 119 euro. 140 euro. 112 euro. Genel olarak böyle markalı şeylerin fiyatı burada böyle yüksek arkadaşlar. Şöyle dronlar var 1100 euro. 230 euro. Elektrikli skuterlar 400-500 euro. 1000 euro. 330 euro.
Kannst du mir auch Zehner geben dafür? Hast du Bargeld bei ihr?
Akıllı saatler var. 73 euro. 116 euro. Samsung Galaxy Watch.
Arno, hier sind drei Leute mit der Münze.
Mit der Münze hier vorne.
Şöyle fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. 140 euro Samsung Buds 2 Pro. A55 5G. Şurada S24 Ultra'lar var. Tam fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Z Fold'lar var. Z Flip'ler.
Şurada iPhone'lar. Peki fiyatı ne kadar bunların? Evet, iPhone'a gidiyoruz. Pardon. iPhone 15 Pro Max. Dün gezdiğimiz mağazada, Apple mağazasında 1450 euroydu. Burada 1300 euro.